Bu video olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içermektedir.
Brotato'da bugün bol bol kuru fasulye yiyen obur build'i yapıyoruz. Karakterimiz obur sürekli olarak yemek yemek zorunda ve her yemek yediğinde gaz çıkarıp düşmanlara yakın saldırı hasarımızın %500'ü kadar patlama hasarı veriyor. Maksimum sağlığımız fullken, yani karnımız tokken her yemek yediğimizde patlama hasarımız %1 artıyor. Yani bu sefer daha da kuvvetli gaz çıkarıyoruz. Oyuna da artı 50 şans ile başladığımız için düşmanlardan bol bol yiyecek düşüyor. Biz de gaz çıkara çıkara oyunu domine ediyoruz. Daha fazla konuşup uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim. Eğer videoyu severseniz, build hoşunuza giderse mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. İlk hücumumuz hızlı bir şekilde başladı. Şimdi budayıcıyla oynuyorum arkadaşlar. Çünkü olabildiğince meyve çıkarmam lazım ve bu meyvelerle de patlama hasarımı arttırmam lazım. Biliyorsunuz ki karakterin özelliğinden dolayı maksimum sağlığımız fullken meyve topladığımızda patlama hasarımız artıyor. Oyun başında böyle kendimize farm yapabileceğimiz bir alan tanımamız lazım. Patlama hasarını bayağı bir yükselttikten sonra yüksek hasar vurmaya başlayacağız. Burada yakın saldırı hasarı geldiği zaman yakın saldırı hasarını direkt alıyoruz. Hiçbir şey değişmiyoruz. Sonra devam edelim. Bir tane daha budayıcı geldi. Hemen alıyorum. Limonata çok önemli bir eşya. Çünkü meyvelerle daha fazla sağlık yenilememizi sağlayacak. Bunu da alıyorum. Buradaki budayıcıyı tutuyorum arkadaşlar. Buradan kirpi geldi. Bunu da tutuyorum ve ikinci hücuma girelim. İki tane budayıcım oldu ve iki tane bahçe ortaya çıkardım. Hemen meyveleri alıyorum ve gördüğünüz gibi zaten bir simge çıkıyor. Dinamit simgesi çıkıyor. Ondan da anlayabilirsiniz. Patlama hasarımız %1 artmış oluyor. Her meyve yediğimde veya her sandık topladığımda da patlıyorum arkadaşlar. Patlama hasarı vuruyorum. Patlama hasarım da yakın saldırı hasarımdan %500 etkilendiği için sürekli olarak yakın saldırı hasarını yükseltmem lazım. Mercek geldi, istemiyorum. Şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar burada kaçınmayı alabilirim. Çünkü olabildiğince canımızı full'e yakın tutmamız gerekiyor ki bu meyvelerin etkisini daha fazla görelim. O yüzden kaçınmayı yükselteceğim. Buradan budayıcı alıyorum. Sonra buradan limonata alabilirim ama ben burada yenilemek istiyorum çünkü silah çıkarmam lazım. Evet, buradan bir tane daha budayıcı geldi. Ve limonatayı alıp devam ediyorum. Daha fazla yenilemeyeceğim çünkü zaten eşyalar pahalı. %25 daha pahalılar. Bu sebeple malzemelerimi birazcık daha tasarruflu kullanmam lazım. Gereksiz yere yenilememem gerekiyor. Bu yüzden hemen turumuza başladım. 10 saniyemiz kaldı. Şöyle gelelim. Şu meyveleri bir toplayalım. Bakın düşmanları vurup vurmadığı şu an gerçekten önemli değil. Hani onun için çabalamıyorum. Sadece meyveleri toplayıp geçiyorum. 82 malzememiz oldu. Buradan kalem geldi. İstemiyorum. Yakın saldırı hasarını direkt olarak alıyorum gene. Budayıcıyı alıyorum. Kirpiyi alıyorum ve devam ediyorum. Şimdi buradaki bir tane budayıcımız ikinci seviye. Budayıcı seviye atladığında ne oluyordu? Evet, hala bahçe çıkarıyor ama bahçeden gelen meyvelerin süresini arttırıyor. Yani belli bir sürede sürekli olarak meyve çıkarmaya devam ediyor bu bahçeler. Budayıcının seviyesini atlattığınızda birazcık daha kısa sürede bu meyveler yetişiyor. Şuraya doğru gidelim. Burada da fazla meyveler var. Hemen şunları alalım. Şöyle düşmanları vurmaya devam edelim. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Patlama alanımız, patlama büyüklüğümüz birazcık kısa. Bunu da yükseltmemiz gerekiyor. Bunu da yükseltmek için ya silah değiştireceğiz ya da Yapışkan bomba mıydı? Jel bomba mıydı? Onun gibi bir şeydi. Ondan almamız gerekiyor. Buradan hasara asla gitmiyorum. Çünkü bize yakın saldırı hasarı yetiyor. Kaçınmaya gitmem gerekiyor. Bakalım buradan ikinci seviye geliştirmeler geldiği için ben yakın saldırı aramak istiyorum. Saldırı hızı falan filan sağlık yenileme geldi. İstemiyorum. Evet, yakın saldırı hasarı geldi. Buradan bir tane budayıcı göz banı alabilirim. Tamamen kaçınma için. O yüzden bunu kilitliyorum. Şöyle bir bakalım. Küçük kurbağa geldi. Toplama veriyor ama kaçınmamı bir yükseltip bir düşüremem. Devam ediyorum. Buradan bakın toplamayı arttırıp düşmanları azaltabilirim arkadaşlar. Düşmanların azalmasında hiçbir sıkıntı yok. Eğer düşmanlar çok olursa düşmanların arasına girip şu meyveleri toplayamıyorum arkadaşlar. Bahçemizde çok fazla düşman varsa o meyvelere ulaşmam zor oluyor. O yüzden de düşmanların sayısını azaltmamda hiçbir sıkıntı yok. Bakın burada düşmanlar çoğaldı. Hemen bir tane meyve alıyorum. Şu meyveyi de alalım. 79 hasar vuruyorum şu anda. Patlayarak güzel. Bu meyveleri toplamama gerek yok henüz. Hemen burada ağacımıza doğru gidelim. Ağaçlardan da bu arada sandık çıkarsa gayet iyi oluyor benim için ama sandık çıkması tabii ki zor. 223 malzemeyle turu tamamladık. Buradan ne geldi? Yenileyelim bakalım. Toplama geldi. Toplamayı yükseltelim. Buradan bir tane budayıcı. Buradan bunu alalım. Buradan atı alalım yakın saldırı hasarı için. Ve 6. hücuma giriyorum. Şu an gidişattan bayağı bir memnunum arkadaşlar. Gidişat gayet güzel. O yüzden gelecekten de umutluyum. Eğer bu şekilde ilerlemeye devam edersek build'imiz çok güzel olacak. Bunun garantisini verebiliyorum. Şimdi hemen şurada bir ağacımız çıkmış. Ağacı bir keselim bakalım. Bir tane daha meyve. Hemen bunları da kestim. Şu meyveleri toplayalım. Güzel. Takır takır patlıyoruz ya. Vallahi felaket patlıyorum. 110 vuruyoruz. Hasarımız 110. 5. hücumda pardon 6. hücumda 110 vurmak gayet güzel. Şimdi hemen meyvelerimiz tekrar gelsin. Bayağı bir arttırdık hasarımızı. Yakın saldırı hasarını tekrar buradan alıyorum. Göz bağını artık almamız gerekiyor. Geri dönüştürme makinesini alabilirim. İstemediğim eşyaları dönüştürürüm. Şöyle baktığım zaman bir tane budayıcı geldi. 55 malzemem var. Yenilemeyeceğim daha fazla. Patlama hasarım 67'ye kadar çıkmış. Ve 7. hücuma girelim. Şimdi burada 7. hücumda gene bir taktiğim var arkadaşlar. Bakın şu uzaylılar var ya, şunlar. Yumurtadan çıkanlar. Onlar bir çıksın. Ondan sonra üzerime doğru gelsin. Şu meyveleri toplayarak zaten direkt olarak patlıyorlar arkadaşlar. Onları bekliyorum. Evet, patlattım. Patladım, ölmedi lan. Evet, tamam öldü. İki tane meyve topladığım zaman öldürebiliyorum. Yani neden öldürüyorum? Neden yumurtayı kırmıyorum? Çünkü 3 malzeme veriyor. 3 malzeme vermesi önemli tabii ki. Bir tane yumurtayı yanlışlıkla kırdım. Sorun yok ya. O kadar da etkili bir durum değil zaten. Evet, buradan bir tane daha geliyor. Hemen şuradan iki tane meyveyi toplayalım. Patlatalım. Şu yumurtayı patlatsam mı? Patlattım gitti vallahi ya. Çıkmasını beklemeyeceğim. Son 10 saniyemiz kaldı. Şöyle ben bir aşağıya doğru gideyim. Haritayı bir keşfedeyim bakayım. Bir şeyler var mı? Ağaç falan var. Aha, yağmacı. Gördünüz mü? Yağmacı gelmiş. Şu yağmacıyı patlatalım. Harika. Maksimum sağlığım şu anda düşük olduğu için sağlığımı hemen fullleyebiliyorum ve gelen meyveler direkt olarak bana patlamasını kazandırıyor. O yüzden sağlığımı erken aşamada, erken oyunda yükseltmiyorum. Teleskobu istemiyorum. Kaçımı toplama geldi. Bunu alabilirim. Hasar geldi. Hasarı alsam mı? %12 hasar güzel arkadaşlar. O yüzden bunu alacağım. Buradan yakın saldırı hasarını alacağım. Defolu steroid geldi. Bunu da alabilirim. Budayıcı geldi. Şunu birleştirip bir budayıcı alalım. Şansı da arttıralım. Güzel eşyalar gelsin. Buradan bir tane daha budayıcı geldi. Bir tane daha şans geldi. Ben tabii ki ilk önce budayıcıyı almak istiyorum. Şansı alırız. Evet, 8. hücumdayız. Şu anda sağlık yenilemem bayağı bir düşmüş durumda ama önemli değil. Çünkü meyvelerle çok fazla sağlık yeniliyorum. Hemen sağlığımı fullleyebiliyorum ama ileride bu sağlık yenileme benim için sıkıntı olabilir. Canımı fullleyemediğim durumlar olursa çok sıkıntı yaşarım arkadaşlar. O yüzden o sağlık yenilemeyi ekside tutmamam gerekiyor ama emin değilim. Ne yapacağım konusunda emin değilim. Bunu bize gelecek gösterecek. Oyunun gidişatı gösterecek. Son 25 saniyemiz. Hemen şöyle düşmanların birikmesini bekliyorum. Biriktiklerinde zaten meyveleri toplamaya başlıyorum. Şu büyük düşmanlara bombayla, patlamayla hasar vurmak gerçekten çok eğlenceli. Bir anda ölmeleri, üzerime atladıklarında bir anda ölmeleri gayet keyifli arkadaşlar. Burada çok fazla bomba var. Bakın burada hiçbir şeyden korkmamam gerekiyor. Hepsini topladım ama tabii ki bazı düşmanları değmedi. <laughs> Düşmanlar uzaktayken toplamışım. 279 malzemeyle turu tamamladık. Tuhaf hayalet geldi. Bunu almam çok riskli. O yüzden almayacağım. Korkak sosya istemiyorum. Kaçınma geldi. Kaçınmayı alabilirim. Sonra şöyle bir bakalım. Şaibel iksiri alacağım şans için. Buradan afişi alacağım menzil ve saldırı hızı için. Yenileyelim. Yonca geldi. Şans kaçınma diyor. Bunu kesin olarak almam gerekiyor. Ve daha fazla yenilemeyeceğim. 85 malzememiz kalsın. Şu anda 9. hücuma girdik. Buradan artık 500'ün üzerine çıkarım arkadaşlar. Benim toplamam kaç? Toplamam 56. Aslında toplamayı fazla yükseltmemişim ama gene de burada hem çok düşman öldüreceğiz. 56 toplamayla beraber de herhalde 500 malzeme çıkarım ya. Emin değilim. Göreceğiz. Evet, düşmanlar gelmeye başladı. Şu anda herhangi bir şekilde beni rahatsız etmedikleri için meyveleri toplamıyorum ama artık birazcık toplamaya başlamam lazım sanırım. Çünkü canım bir yarıya düştü. Tamam, toplayayım ya. Ben şöyle bir toplamaya başlayayım. Hepsini toplayayım. Gelin bakayım buraya. Düşmanlar yanımda yokken topluyorum ama en azından boşa gitmesinler arkadaşlar. Patlama hasarını versinler. Şu an malzememiz 440'a falan yükselmiş. Güzel. Ağacı keselim. Sandık çıkıyor mu? Sandık çıkmadı. Yağmacı uzaylı falan da yok çevrede. Olsun, yapacak bir şey yok. Şansı da aslında bayağı yükselttim ama çıkmayınca çıkmıyor arkadaşlar. Ne yapalım yani. Yerde gene bir sürü malzeme var ve bir sürü meyve geldi. 592 malzememiz oldu. Saldırı hızını alabilirim. Buradan hasar alabilirim. Yakın saldırıyı alıyorum. Hiçbir şey değişmiyorum dediğim gibi. Yoncayı alacağım. Kanunsuzun yüzünü de alalım. Hasarımız artsın pasif olarak. Buradan daha fazla ağaç ortaya çıksın. Ustalığı da alıyorum. Buradan limonatayı da almak istiyorum. Daha fazla can yenilemek için. Evet, 10. hücumdayız. Şu anlık bir hayal kırıklığım var. Çünkü herhangi bir patlama hasarı veren bir silah çıkmadı. Nedir o silahlar? Kalas arkadaşlar. Kalas bir de patlama yumruğu muydu? Elemental yumruk muydu? Neydi? Ona benzer bir şey vardı. Çıkmadı. Yani onların çıkması lazım. Onlar zaten hem benim patlama büyüklüğümü arttırıyor. Daha geniş bir alanı patlama hasarı vermemi sağlıyor. Hem de zaten yakın saldırı hasarını ben sürekli olarak yükselttiğim için çok fazla hasar vuracaklar aslında. Bu sebeple onların gelmesi lazımdı. Henüz gelmemesi birazcık sıkıcı ve sıkıntılı arkadaşlar. Neyse, 20 saniyemiz var. Herhalde bu turdan sonra onları görmeye başlarız. Ağacı keselim. Bu arada 10. hücumda şu anda çok az malzeme toplamışım. Neden bu kadar az malzeme topladım hiç bilmiyorum ama herhalde 300'ün üzerine çıkar ve 400'e yakınlaşırız diye tahmin ediyorum. Sonda gene arttı birazcık. Çünkü yerdeki malzemeleri aldım. 340 oldu. 400'ün üzerine çıkacağız ya. Evet, 420 oldu. Güzel, yeterli. Kansülü geldi. Sağlık yenileme, can çalma falan filan veriyor. Toplamayı düşürüyor. Almayacağım. Bunu da almayacağım. Sonra şöyle bir bakalım. Maksimum sağlığı arttırmam lazım arkadaşlar artık. Çünkü çok düşük. Herhangi bir hızlı hasar yememde ölebilirim. Toplamayı istemiyorum. Buradan benim Kaçınmaya ihtiyacım var. Tamam, kaçınmamız 39 oldu. Hüzünlü domatesi istemiyorum. Bunu alalım. Devam. Buradan zarif uzaylıyı almayacağım. Alışımı alabilirim. Yakın saldırı veriyor. Başka verdiği güzel bir değer var mı? Yok. Kaçınmamı düşürüyor arkadaşlar. Bakın 3 yakın saldırı için 200 para veremem. Buradan maksimum sağlığı da alamam. O yüzden devam ediyorum. Gümüş mermi alacağım. Boss ve elitleri fazla vursun ama ilk önce buradaki yakın saldırıyı alalım bence. Hem de toplama veriyor. Buradan kaçınmayı da alabilirim. Sonra gümüş mermiyi elimde tutuyorum. 11. hücuma giriyorum. Aslında şansım şu an 110. Yani güzel eşyalar çıkması gerekiyordu dükkanda. Ve çıkmadı. Bunun nedenini bilmiyorum. Lütfen artık o kalas, güç yumruğu falan filan bir şeyler gelsin arkadaşlar. Onların gelmesi lazım. Bunları bir patlatalım. Bu arada 536 patlama hasarım var. Bir bakmak istiyorum. Patlama hasarımı 189 arttırmışım ve buradaki yakın saldırımda 33. O yüzden patlama hasarım 539. Gayet iyi, gayet iyi. Çok fazla. Patlama hasarım şu anda çok fazla. Bu tabii ki oyunun sonuna göre düşündüğümüzde az arkadaşlar. Hala az çünkü daha da fazla olacak. Hatta bosslarda o kadar fazla vuracak ki bence şaşırırsınız. Yani bosslara o kadar hasar vurduğumda bence şaşırırsınız. Çünkü gerçekten güçlü oluyorlar. Yüksek hasar vurması yani böyle meyve yemeye dayalı olduğu için yüksek hasar vurması lazım zaten. Yoksa hiçbir şekilde güçlenemezsiniz. Hemen ben meyveleri toplamaya devam ediyorum. Şöyle düşmanlara bir vuralım. Bahçemize bir hasat yapalım. Evet, bitti mi? 11. hücum şu anda bitti. Buradan sevimsiz diş geldi. Bunu almak istiyorum. Güzel bir eşya. Gümüş mermiyi zaten alacaktık. Yenileyelim. Yenileyelim ve buradan <clears throat> düşmanları azaltabilirim ama yani düşmanları azaltsam hasarım azalıyor. Sağlık yenileme ve element hasarına da ihtiyacım yok. Çok gereksiz bir şey. Buradan metal dedektörü bence birazcık daha mantıklı gözüküyor. Hem şans veriyor bana ama şans da 6 veriyor. Bunu da almayacağım ya. Devam ediyorum. Evet, buradan budayıcı geldi arkadaşlar. Bir tane budayıcı almam lazım. Diğer turda bir tane kumbar alalım. 12. hücuma gidiyorum şu noktada. Burada kavim halinde gelecekmiş düşmanlar. En azından burada birazcık daha fazla malzeme toplarız. Birazcık farm yaparız. Ve iki tane budayıcının da 3. seviye olduğu için ekstra olarak fazladan meyve toplayacağım sağda solda. Bu da güzel bir durum. Hemen şöyle toplamaya başlayalım yavaştan. Güzel, 625 hasar vuruyoruz. Harika. Şöyle ağacı keselim. Şöyle gidelim. Burada gene bir sürü meyve var. Hepsini topluyorum. 642 vuruyorum. Bu arada her dakika her saniye sürekli bu vurduğum hasarlar artıyor. Yani sürekli meyve topladığım için. Bakın 656 oldu. Turun başında ne kadar patlama hasarı vuruyordum ve şu an ne kadar vuruyorum karşılaştırabilirsiniz. Şu an bir durum var. Bunu fark etmişsiniz de canım bir anda bir noktada indi ve tekrar yükselttim. Ama çok hızlı hasar yiyorum arkadaşlar. Çok yüksek hasar yiyorum. Maksimum sağlığımı yükseltmem lazım artık çünkü bosslar bana tek atabilir. Tek atması bile iki tane arda arda vursa ölüyorum arkadaşlar. Evet, burada 501 malzememiz oldu. Zırh alalım mı? Tamam, bir tane zırh alalım. Toplama menzili alalım. Şimdi burada toplama falan istemiyorum. Yakın saldırı verebilir misin bana ya? Bana bir tane yakın saldırı ver. Kaçınma mı veriyorsun? Kaçınma 47'de. Tamam, alalım. Buradan bir tane yakın saldırı alabilir miyim? Evet, yakın saldırı aldık. Kumbara alalım, tamam mı? Şansı daha fazla yükseltmeyelim ya. 110'dayız arkadaşlar. O kadar da değil yani. Daha fazla yükseltmeyelim. Ağaç alırım. Menzil saldırı hızı geldi mi? Buna bu kadar gerek yok. Yenileyelim. Budayıcı mı geldi? Çok fazla budayıcı geliyor. Böyle de olmaz. Artık bana vermen lazım ya. Şu silahları vermen lazım. 13. hücumdayız. Ne zaman gelecek bu silahlar bize? Böyle olmaz. Bu silahların gelmiş olması lazım arkadaşlar. Kendimizi artık bir güçlendirelim.
Bir kendimize gelelim. Düşmanları bir silkeleyelim ya. Evet neyse hemen ben gene burada ağaçları kesiyorum. Ahtapotları patlatıyorum. Böyle inelim şuralara, meyveleri toplayalım. Güzel güzel. Patlama sarımız ne kadar oldu? Şöyle bir meyve toplayıp bakmak istiyorum. 843. Harika harika. Yine burayı patlattım. Buradan bir ağaç daha geliyor. Burayı da patlatalım. Son 7 saniye doğru indik. Seviye atlayamadım ama 3 tane sandık çıkarmışım ve meyve toplamaya devam ediyorum derken turumuz bitti. 613 malzememiz oldu. Aslında çok fazla malzeme topluyorum. Şirin maymun alabilirim arkadaşlar. Çünkü malzeme toplarken sağlık yenilemem önemli. Tabi istemiyorum. Atak geldi. Bunu da alırım. Buradan şöyle bir baktığın zaman kaçınma çok güzel bir değerde. %12 veriyor. Yani buradan yakın saldırı hasarı almam önemli ama belki ileride kaçınmayı düşürmemiz gereken durumlar olabilir. O yüzden bunu alacağım. Yani 5 kaçınma fazla oldu. Bunu ayarlamam gerekiyor. Buradan bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Alaşımı istemiyorum. Evet, kaçınmayı şu an düşürebilirim yakın saldırı hasarı için. 246 para da çok fazla ya. Yok yok almayacağım. Buradan uzaylı büyüsünü alabilirim maksimum sağlık ve sağlık yenileme için. Şu anda gene bunu kilitleyeceğim ve 80 malzemeyi bırakarak 14. hücuma gireceğim. Kumbarada birazcık paramız değerlensin. Evet arkadaşlar, hadi bakalım neler oluyor. Yani hala memnun değilim. İstediğim şeyler olmuyor. Şu kalas bir gelsin artık ya. Neden gelmiyor abi silahlar? Yani bu karakterin özelliği zaten bu patlama hasarı kasıyorsanız eğer patlama veren silahların gelmesi lazım. Oyun bana şu an bunu vermiyor. Bunu neden bana yapıyor bilmiyorum ama ver artık oyun, yeter. Bunu atma beni. Üzme beni. Lütfen kırma beni. Birazcık öyle yalvarsam verir mi acaba? Duyarlar mı? Neyse ben gene şöyle meyve toplamaya devam edeyim. Birazcık farm yapalım. Ağaçları falan kesiyorum. 3 tane sandık çıkarmışım. Güzel bir sürü meyve geliyor sağdan soldan ama kaçınma değerim yüksek olduğu için sıyrılıyorum. Şöyle vuralım. Bak burada birazcık sıkıntılı bir durumdayım. Canım çok iniyor ama meyveler sayesinde güzel can yeniliyorum ya. Maksimum sağlığım 40 da. Sorun yok. Canım çok indi gene. Eyvah eyvah. Tamam. Buradan yeni meyveler geldi. Maksimum sağlık geldi. Yakın saldırı geldi. Bunu da alıyorum. Bunu istemiyorum. Tareti de zaten istemiyorum. Tuhaf kitabı hiç istemiyorum. Şöyle bir bakalım. Asit geldi. Maksimum sağlık için alabilirim ya. Kaçırmamız azıcık düşsün. Bunu da alacağım. Devam. Pençe geldi falan filan. Bunları istemiyorum. Lütfen bana bir tane şey var. Hala budayıcı veriyor. Yeter. Budayıcı istemiyorum. Ulan bakın patlayıcı taret geldi. Şu anda hani 109 hasar vuruyor ama benim buna ihtiyacım yok ya. Ben hani 257 para buna vermek istemiyorum arkadaşlar. Ben mühendislik veya taret gitmiyorum. Eğer bunu alsaydım mühendisliği de yükseltmem gerekiyordu ve mühendisliğim olmamasına rağmen 109 vuruyor. Çünkü patlama hasarım çok fazla. Sanırım ben bunu almayacağım arkadaşlar. Devam ediyorum. Gene budayıcı geldi. Ver ulan ver. Ver budayıcı ver sadece bana. 178 malzemem var. Birazcık kumbarada malzemem değerlensin ve 15. hücuma giriyorum. Hadi bakalım, burada da kavim düşmanlar gelecekmiş. En azından burada da çok malzeme toplarız ama topladığımız malzemeleri doğru bir yere veremediğim sürece ne önemi var toplamamın, değil mi arkadaşlar? Burada canım çok düşüyor. Çünkü kaçınmam her ne kadar tutsa da arkadaşlar çok fazla mermi geldiği için sıkıntı yaşıyorum. Birazcık aşağı doğru meyve falan yok mu ya? Bahçe yok mu bahçe? Birazcık bir can yenileyelim, böyle olmaz. Abo yandık. Tamam, burada ben şöyle meyveleri toplayalım. Harika hasarlar vurdum. Bu arada 1000 hasar vuruyorum patlamayla, görüyor musunuz? Patlama hasarım çok yükseldi. Olabildiğince ben böyle kalabalık düşman grupların yanında duracağım ama meyveler olması lazım. Meyve olmazsa hiçbir işe yaramaz. Kalabalık düşman grupları. Şu an çok fazla hasar vurmuşum. Hemen şu meyveleri bir toplamaya devam edelim. Şuraya iniyoruz. Şuraya iniyoruz.
Şöyle şöyle şöyle. Meyveden meyveye devam. Harika. Harika salla vuruyorum. Güzel. 773 malzememiz oldu. Kayıp ördek geldi, istemiyorum. Buradan bana bir yakın saldırı ver. Tamam verdi. Pençe ağacı geldi. Patlama sarı geldi. Ver abi. Budayıcı geldi. Artık bu budayıcıları gerilerek alıyorum. Bilgelik geldi. Hasar veriyor ama bu kadar parayı vermem. Lütfen bana bir tane yok ya. Ben böyle dediğim sürece bana vermeyecek herhalde arkadaşlar. O yüzden yakın saldırı alıyorum. Buradan toplam istemiyorum. Ben normal bir şekilde devam edeceğim. Ne olursa olsun yani bu dayıcıyı da diğer tur alalım. 16. hücumdayız. Gelmedi arkadaşlar. Patlayıcı türünden silahlar gelmedi. Kalas ve güç yumruğu gelmedi. Ne yapayım yani? O kadar bekledim bekledim gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bu build'imiz de böyle olsun. Her build'im çok güzel olmayabilir. Gerçekten yapacak bir şey yok. Ben gene burada farmıma bir odaklanayım. Hemen şöyle ağaçları meyveleri kesin. Bu turda birazcık daha az düşman geliyor herhalde. Bu arada 16. hücumdayım. 18. seviye yeni oldum. Çünkü zaten hani oyunda %25 daha az tecrübe puanı kazanıyorduk. Bak bunun etkisinin ne kadar olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde budayıcılarla oynuyorum. Toplama değerim de yüksek. Yani sürekli olarak ekstra malzeme alıyorum ama seviyemiz hücum sayımızın 2 üstü. O kadar az yani. Bayağı az. %25 bu denli etki ediyor oyuna. Şurada bir ağaç var. Ağacı keselim. Ve şu meyveleri bir toplamaya başlayalım. Zaten oyun bitti. Güzel. 606 malzememiz var. Mayın geldi. Mayın alırım, patlama sıra verdi. Yara geldi, alırım. Bu kelamun geldi, istemiyorum, bir gider misin? Yakın saldırı hasarı geldi, alırım. Budayıcı gelmeye devam ediyor. Korkulu tavşan da alacağım. Buradan bir tane daha budayıcı geldi. Gel abi çekinme. Valla sana da yerimiz var. Buradan uzaylı bebek alırım maksimum sağlık için. Yem de alabilirim hasar için ama ben yenileyeceğim. Bakayım daha fazla ağaç ortaya çıkar diyor. Bunu da aldım. Buradan daha fazla bir şey almayacağım. 17. hücuma girelim. 189 malzemem var. Bu turdan sonra artık boss turuna gireceğim. Bu sebeple malzememi 200'de bıraktım. Kumbaramda birazcık daha malzemem değerlensin. Ondan sonra zaten diğer turda malzemelerimizi harcarız. Evet, şu düşmanlar bana bir yaklaşsın. Burada bombalarım var arkadaşlar. Bombalarla takır takır bir vuralım. 1659 vuruyorum. Çok iyi değil mi 1659? Bence mükemmel. Hemen ağacı keselim. Sandığımız geldi. Düşmanlar az geliyor ama güçlü düşmanlar geliyor bu arada. Beni koşturtmuyorlar sağa sola. Şu meyvelerin olduğu yere bir geleyim. Tamam, benim bölgemde kimse bana artistik yapamaz arkadaşlar. Meyveler varsa hiçbir sıkıntı, problem yok. Burada ben gene koşuşturuyorum ama tehlikeli sularda yüzüyorum. Şöyle patlatalım. 1700 vuruyoruz. Güzel vuruyoruz. Gelin gelin yaklaşın bakayım. Harika. Evet, 4 tane sandığım oldu. Ne geldi? Atak geldi. Alıyorum. Bu arada yakın saldırımı bayağı yükseltmişim. Hala da yükseltmeye devam ediyorum. Mühendislik istemiyorum. Siber top da istemiyorum. Yakın saldırı almaya devam edeceğim. Evet, şimdi bir tane kalas geldi. Şükürler olsun. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Bakın kalas patlayıcı ve hasarını görüyor musunuz? 343. Hasarı gerçekten çok fazla artıyor ve vurduğunda düşmanları patlattığı için bu sebeple patlama hasarım da bu şekilde kullanılmış olacak. Burada kalas çok önemli bir eşya. Bir tane budayıcımı büyütüyorum. Hemen bunu almam gerekiyor. Uzaylı bebek geldi. Maksimum sağlık için bunu alıyorum ve yeniliyorum. Evet, budayıcılar geldi gene saçma sapan ama ben bunları artık almayacağım. Çünkü elimde güzel budayıcı var. Limonatayı alabilirim.
Burada boss hücumuna gireceğimiz için birazcık para harcayacağım. Evet, bir tane daha kalas geldi. Hemen bunu birleştiriyorum. Bu kalası da alıyorum. Bu da yüksek hasar vuracak. 4. seviye budayıcım 129 vuruyor. Ama bunlar 349 ve 300 vuruyor. Çok fazlalar. Sonra bu ikisini de almak istiyorum. 18. hücuma girelim. Evet, elitimiz burada. Şimdi elitime olabildiğince yakın olmaya çalışacağım. Kalasların patladığı için bu patlama sırrına güveniyorum. Çok fazla vuruyor arkadaşlar patlama. Bu düşmanı, boss'u olabildiğince meyvelerime yakınlaştırmak isterim ama yakınlaştıramıyorum çünkü kafasına göre gidiyor. Hani beni kovalayan bir boss olsa getirirdim ama zaten getiremeden vura vura kalasla patlatarak öldürdük. Bu arada bakmak istiyorum. Bakın şu an bu dayıcılar mesela 4600 vurmuş. Şu iki kalas 10.000 vurmuş. Bu da 5500 vurmuş. Gördünüz mü ne kadar fazla. Aralarındaki fark bu işte. Yani sabahtan beri zaten bu yüzden kalas ve güç yumruğu bekliyorum ama 18. hücuma nasip oldu. Daha yeni gelebildi. Yapacak bir şey yok. Daha erken gelip daha fazla göstermek isterdim size ama bu kadar da olsun yani. Hemen şuradan bir meyve toplayayım. Ben konuşurken ne yapıyorum böyle? %25 canla dolanıyorum arkadaşlar. Kafayı sıyırdım galiba. Neyse hemen şöyle malzemelerimizi toplayalım. Bu arada çok fazla konuştum. Hiçbir turda da susmadım. Normalde sustuğum turlar oluyordu. Çenemi dinlendirmek için. Gerçekten çenem yoruldu. Evet. Bayağı bir gene patlama sıramızı arttırdık. Hız kaçınma geldi arkadaşlar. Bunu almayacağım. Bu kadar hızlı olmamı şu anlık gerek yok. 223 malzemeyi dönüştürüyorum. Oduncu gömleğine de artık ihtiyacım yok. Küçük kurbağayı da istemiyorum. Oyun bitti zaten. Buradan zırh toplama falan filan geldi. Yakın saldırı verir misin bana bir tane? Hasar verdi. Hasar da aynı şey. Alalım. Sonra siyah kuşağı alalım yakın saldırı hasar için. Şımaba bu kadar gerek var mı? Şımaba gerek yok. Vazgeçtim. Buradan pençe ağacı küçük kaslı herif. Hem yakın saldırı, ikisi de yakın saldırı verdiği için bunları alıyorum. Devam edelim. Güç yumruğu geldi. Allah'ım sen büyüksün. Bu güç yumruğunu alacağım. 796 malzeme ihtiyacım var. Eğer param yeterse bunu da alacağım. O yüzden 300 malzemeyle tura gireceğim ben. Kumbara sayesinde de zaten bu malzeme çoğalır. Evet, 19. hücuma hızlı bir şekilde giriyorum. Arkadaşlar güzel oldu ha. Bak şansı yükselttik. Eşya bulamadım, kalas gelmiyor falan filan diye ağladım. Oyun sonunda güç yumruğu 4. seviyeden geldi. Yani 4. <laughs> seviyeden gelmesini beklemiyordum. Gelmedi gelmedi, bir anda tam olarak geldi yani. Benim için çok güzel oldu. Onu kullanmak istiyorum. Bu arada güç yumruğunun hasarı da çok fazla. İnanılmaz fazla. Güç yumruğunu görmelisiniz ya. Kesinlikle görmelisiniz. Bu karakter için inanılmaz güzel bir eşya arkadaşlar. Yani ağlıyorsam, sızlanıyorsam burada boşuna değil, bir bildiğimiz var. Çünkü oyunu denedim. Hani karakteri denedim, build yapmaya denedim. Denediğim halindeki gücüme şu an ulaşmış değilim. Çok fazla güçlüydüm. O yüzden o güce ulaşmak istiyorum arkadaşlar. İstediğim şey bu olduğu için sürekli söylüyorum ama neyse. Evet, 19. hücum bitmek üzere. Hemen canımız fullken şöyle bir kenarda duracağım ve malzemeler geldi. 965 malzememiz var. Kirpi geldi, yakın saldırı hasar için alıyorum. Traktör geldi, istemiyorum, gidebilirsin. Diploma geldi, gidebilirsin kardeşim. Buradan yakın saldırıyı alıyorum. Evet, buradan güç yumruğunu direkt olarak alıyorum. Şu an alamıyorum. Alamıyorum. Neden alamıyorum? Şöyle yapalım arkadaşlar. Daha fazla budayıcıya ihtiyacım yok. Hani budayıcı burada kalası dönüştürmek yerine bence budayıcıyı dönüştüreyim. Çünkü 163 hasar vuruyor. Bakın güç yumruğu ve kalaslar çok güzel hasar vuruyor. Buradan bir tane budayıcıyı ben gönderiyorum. Güç yumruğunu alacağım. Dinamit alacağım. Bunu alacağım. 484 param var. Devam edelim. Buradan saçma sapan şeyler geldi. Yakın saldırı hasarı geldi. Bunu alabilirim. Devam edelim. Bir tane daha güç yumruğu geldi. <laughs> Bak işte. Yani şimdi 824 para üretemem. Nereden çıkarayım ben o parayı arkadaşlar? Bu arada yaparım. Bir saniye, bir saniye hesaplayacağım. 305 param var. Şurada 3 tane budayıcımı satabilirim. Çünkü 3 tane budayıcımın hasarı nereden baksan 550'ler civarında bir şey oluyor arkadaşlar. Eğer ben güç yumruğu alırsam zaten 960 vuruyor. Bu vurduğu hasar çok fazla. Hemen 305'in üzerine ben şuradaki geri dönüştürme miktarlarını ekliyorum. Kaç tane dönüştüreceğim? 3 tane geri dönüştüreceğim. 3'ünden de 220 alıyorum. 220 artı 220 artı 220 yapıyorum şu an hesap makinesinden. 965 oluyor. Yani ben bunu alabiliyorum. Budayıcılara elveda diyoruz. Zaten benim patlama hasarımı 526 kadar yükselttiler. Kralsınız diyorum. Ve bunu gönderiyorum. Seni de gönderiyorum. Ve seni de gönderiyorum. Ve bunu alıyorum. Harika olmadı mı? Harika oldu. Limonatayı da alabilirim. Bir tane yenileyeceğim. Bakalım bir tane daha güç yumruğu gelir mi? Gelmedi. Tamamdır arkadaşlar. Oldu ya. Bakın bu güç yumrukları şu an 960 hasar vuruyor. Bu da 960 vuruyor. Ondan sonra patlama büyüklüğü de verdikleri için ve kalaslarla birlikte patlayacakları için mükemmel olacaklar ya. Gerçekten mükemmel olacaklar. Ve hazırım, 20. hücuma giriyorum. Boss nerede? Hemen boss'a vuruyoruz. Takır takır. Diğer boss da gelsin lütfen. Çünkü patlayacağız arkadaşlar. Patlaya patlaya hasar vuracağımız için. Evet ama yakın olmanız lazım. Böyle de olmayın. Sen de bir git bakayım. İşte budur. Oo, canım bir kaldı. <laughs> Gördünüz mü? Canım bir kaldı. Ama gene de kazanmayı başardım. Buradaki kalasım 7400 hasar vurmuş 3. seviye. 2. seviye kalasım 5400 ama güç yumruğum 19.000 ve 21.000 hasar vurmuşlar. Çok fazla vuruyorlar. Oyunun sonunda da canım bir anlık birine düştü ama boss'u yendiğim için zaten canımı tekrar fullledim. Evet, acı sos geldi. Maksimum sağlığımızı 3 arttırıyor. Tüketilebilir eşyalar toplanınca %25 olasılıkla patlayarak etrafına 507 hasar verirsin diyor. Yani buradaki hasar miktarımız da artık maksimum sağlığımız da artıyor. Eğer ben bunu tombalak karakteriyle veya golemle kullanırsam mükemmel olabilir. Ama bence en iyisi tombalak karakteriyle olur diye düşünüyorum. Yani tombalak karakterinde bu acı sosu kullanmayı isteyebilirim arkadaşlar. Çok güzel olabilir. Acı sos mükemmel olabilir. Evet, bir build'in daha sonuna geldik. Recep İvedik karakteri, pardon, Obur karakteriyle güzel bir build tamamladığımı düşünüyorum. Umarım build'i sevmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.